Beyler bugün 3290 kollektifli bir rakip daha geldi. Şimdi onunla maçımızı atacağız. Rakibi bekliyoruz. Heh, tamam sağ olsun. Bekletti bekletti. Beyler maça başlıyoruz. İyi oynamamız lazım. Bugün çok kolsuzum. Rakip oynamıyor mu? Heh, geldik. Şimdik. Beckenbauer, Rijkaard. Evet sıçtık. Arda. Arda oynuyorsa bu çocuk Türktür. Yani gidip de durduk yere Arda oynatmıyordur herhalde. Önünü kestim. Magalhães. Çok iyi. Brahim. Evet çok güzel. Müthiş paslaşmalar. Evet Zlatan onu indirecek tabii ki. Zlatan'ın oraya görecek. Tamam. Evet çok güzel. Rakip mallık yaptı. Tamam. Şöyle oynayalım. Xavi. Şurayı gör. Çok güzel açıldık oraya. Xavi. Şurayı gördüm. Xavi. Allah belanı rakip. Şöyle bir şut. Ya. Ah ah. Atama bak la. Barisi'yi oraya çekmek. Şunu güzel atarsak. Haydi oğlum. Rijkaard. Girmedi ya. Şurayı keselim. Haydi oğlum. Lautaro. Lan oğlum bir de girsin lan. Bu ne lan? Buffon attı şimdi. Raul'e nokta atışı. Tamam aldık onu. Şöyle gördük Rijkaard. Rijkaard gördü Lautaro. Lautaro gördü Rijkaard. O da geçmedi ya ya. Geçse gol ya. Bir daha. Bu sefer atamadık. Vini. Ah be. Dar köşede zor oldu o iş. Baresi 1 metre boyuyla Zlatan'la kapışmaya çalışıyor. Tamam aldık onu. Çok güzel. Vini Zlatan. Zlatan nereden çıktı? Kaçtım. Brahim Diaz. Ya. Abi git ya. Ha! Of. Şurayı gördük. Magalhães, Xavi, Rijkaard. Lan orada Carlos'u rastgele getirdi ya.
Aha, rakibe de aynısı oldu lan. Lan oğlum al ama al. David Villa. Şöyle bir pasım var. Haydi Vini'ni. Oraya atmadım ya. Yemin ederim oraya atmadım ya. Dur. Yapacağım bir şey yok ki. Adam iyi oyun, kötü oynamıyor adam. Orada defansı nasıl yapıyor görmüyorsunuz mu? Yukarı pas atacağım. Adam orayı tutuyor sürekli. Gene 0-0. Nefret ettiğim skor.
We are glad to inform you that today's match day programs are available upstairs, located by the gates.
Brahim'in kaçırdığı gollere bak.
I'm sure they will make fine souvenirs.
Ha, geldin mi rakip?
Substitution for Brazil, number 17, Lautaro Martinez. Coming on the field is number 14, Owen.
Hadi haydi ya. Kasıyor ya. Ağırlık var. Lan oğlum nasıl alamadın lan? Hadi lan. Gol. Tutamıyorum ki adamı. Hadi ya. Kestim orayı. Gol. Rakip iyi oyuncu ha. Gerçekten iyi oynuyor. Defansı çok iyi yapıyor.
Eto alalım. Bir de Due. Çift boşluk kollayan mıdır peki? Yaptık bir hata. Tam yapalım diyorsunuz ha. Şakası bir yana. Şey almayacağım ya. Xavi kalsın. Haydi rakip. Sen kimi alacaksın? O güzel takımın lan. Rummenigge'yi alsana rakip. Van Dijk, Rummenigge. Cruyff, Pele, Kaka, Platini, Cantona, Zico, Gattuso. Vay anasını. Ben durduruyorum, bu adam bekliyor. Beyler 10 saat bekleyişin ardından rakip sonunda geldi. Rummenigge'yi çek. Kusura bakmayın kaydı böldüm bir iki dakika. Haydi haydi. Raul. Zico. Lan önü kessene ya. Et, lan. Allah Allah. Bir şeyler yaşanıyor bugün. Bugün oynayamıyorum. Eto hadi. Ben niye bir tane hava topu alamıyorum ya? Boyunuz kısa diye bu kadar olmaz ki. Aha yedik. Çok güzel. Bu oyunun yapay zekasını var ya. Neyse bir şey diyeceğim. Var. Bu golü de herkes atamaz. Mal rakip. Ha. Ulan defans yapmayı biliyor diye seni övdük. Sen bize ne yaptın? Ya bu hücumcu bek oynatmayın ya. Ciddi söylüyorum. Yok abi, hücumcu beki görüyor. Sırf pike yapan ortası var diye oynatıyoruz da bunu. Kafa atmayı bilmeyen forvetin yoksa zaten. Gerek yok. 1.70 adamdan kafacı mı olacak?
Added minutes has been indicated.
Eto, Eto.
Hop. Kaleciyi açtı diye öyle vurdu. Kaleyi tutsun yeter. Aldı maçı böyle. Hadi oyuncu mu değiştireceksin şimdi? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Manyak bu herif ya. Tamam, rakip geldi beyler. Sürekli maç durdurup durdurup duruyor ya. Oy çıktın mı sen? Sen çıktın mı? Lan oğlum Eto ne biçim pas atıyorsun lan? Hadi ya gitsin. Kaçıncıymış onu merak ediyorum. Kötü oynamıyordu lan şaka maka. Belki ilk 10K'da vardır. Ne Allah Allah, ben anlamadım bu işi. Ama rakibin takım full artı full lan.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Oğlum bak Del Piero yedekte bile değil ha. Yedekte bile değil. Adamın takımı o kadar iyi.